Lan niye açılmıyor? Açılsana hadi be. Açılma amına koyayım, açılma.
Başladı bizim mesai. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma yine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Enji. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün şimdi Koray abimizin yanına gidiyoruz. Koray abim çok eskilerden tanıdığım bir motorcu abim. Şimdi onun yanına gideceğiz. Onda da bin yüz X X var, Honda C B R. Onunla birlikte gazlayacağız bu videoda. Ondan motoru da alacağız. Tabii çok böyle hız yapmamak, tehlikeli hareketler yapmamak şartıyla. Çünkü emanet motor arkadaşlar. Kendi motorum değil.
İnandım inandım tamam.
Şimdi onun yanına gidiyoruz. Zamanının efsanesini kullanacağız bugün. Bir dönemin efsanesi. Da şeyi çok merak ediyorum. Acaba Hayabusa mı daha büyük yoksa bin yüz X X mi daha büyük kalıp olarak? Onu merak ediyorum. Yan yana hiç böyle görmedim çünkü. O yüzden bilmiyorum hangisi kalıp olarak daha büyüktür ama bin yüz X X de çok kalıplı bir motor. E biliyorsunuz Hayabusa'yla da video çektik. Onunla da gazladık. Şimdi de bununla gazlayacağız. Bakalım nasılmış. Hiç daha önce binmedim, kullanmadım. Bu arada Hayabusa'yla çektiğim videoyu da izlemek isterseniz arkadaşlar buraya şuraya yukarı bir yere bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz oradan. Çok güzel bir videoydu. Bakalım bugün de bin yüz X X'in tadına bakacağız. Bakalım nasılmış dönemin efsanesi. Evet arkadaşlar, videomuza da başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın bu arada. Biliyorsunuz bunların hepsi sizin için. Başka türlü ben emanet motor dahi almam. Ki zaten birinden de bir şey de istemem. Koray abimiz akşam bana mesaj attı. Dedi gel gazlayalım. Var mısın dedi. Dedim tabii ki varım. Ben öyle isteyemem arkadaşlar. Ne bileyim utanırım, sıkıl, sıkılırım yani böyle. Çekinirim. Evet şimdi buraya geldik bakalım. Agamız nerede? Motor neymiş? Nerede acaba ya? Daha gelmemiş belli. Neyse burada abimizi bekleyelim. Sonra kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Amin amin. Evet. Çıkıyoruz mu? <coughs> Hadi bakalım. Oğlum bu ne a**ına koyayım, çok büyük. Uuu. Uzun zaman olmuştu. Kocaman bu. <laughs> Ben alıştım benimkine vır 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 vır. Abi bir şey diyeyim mi sana? Hayabusa kadar büyük yani. Hangisi daha büyük, Hayabusa mı bu mu?
Bu Hayabusa'dan daha uzun.
Valla. Nereden döneceğiz? Oradan ileriden dönelim. <laughs> Oğlum çok uzun motor lan. Kollarım ermeyecek nereden baksan. bir yetmiş adamım ben. Bitti bitti.
Evet, basarım ya.
Bas istediğin gibi, hiç sıkıntı yok. Abi çok uzun bu a**ına koyayım. Kollarım ermeyecek biraz daha küçük olsam. <laughs>
Azıcık kollarımız uzun olsaymış çok güzel olacak.
Evet evet. bir yetmiş üç boyla bu kadar oluyor. Ne yapayım? Ben şimdi biraz daha kısaya bunun gidon. Burada ya bak. Bak uzanıyorum ya, çok değişik geldi.
Ama yolda falan çok rahat, çok kavruyorsun motoru böyle yani.
Yo şey yapmam zaten be. Zorlamam çok.
Zorlama oğlum ne olacak?
Hayır be abi.
A few moments later.
Yer tehlikeli.
He?
Yer tehlikeli.
<laughs>
Hay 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 hay.
Abi çok iyi be. Bıktım iki yüz ellilikten artık, yemin ederim ben de istiyorum büyük bir şey ya. Abi on seneden beri iki yüz elli beş yüz kullanıyorum, yeter be. Evet arkadaşlar, bin yüz X X'leyiz bugün. <laughs> Hemen de göt atıyor. Neyse şimdi buradan döneceğiz. Hemen de göt atıyor bu, kabak mı lastik? Lastik kabak mı? Hep boşa sarıyor. <laughs> Agamıza da buradan teşekkür ediyorum. Bize güvenip verdiği için canımsın abim. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Işınlanıyor amına koyayım. <laughs> Koray abi sen yavaş yavaş gel abi. Ama motor eski, frenlerine de çok güvenmiyorum. Amına sikeyim. Çok iyisin bana. Benim altıma vermeyin oğlum şöyle şeyler amına koyayım ya. Wow! İnanılmaz konforlu bu arada. İnanılmaz ötesi. Çok iyi de uzuyor. Aşırı iyi uzuyor. Gerçekten Hayabusa kadar rahat, konforlu ve güzel bir motosiklet dediği kadar varmış abimin. Bir daha, bir daha. <laughs>
Ya biraz daha.
Ne diyorsun sen ya?
Bugüne kadar arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. Bak bunu daha önce hiç söylemedim size. Bugüne kadar hiç üç yüz görmedim. Tek istediğim bir şey var. O da bilerek görmedim. Görme imkanım var şu anda. Kendi motorumla göreceğim. Çok böyle kendime şey yaptım ya. Nasıl desem şimdi size. Oo, yarış. Takıntı haline getirdim. Kendi motorumla üç yüz yapacağım. iki seksen gördüm, iki doksan gördüm. Ama üç yüz hiç görmedim. Kendi motorumu alırsam üç yüz göreceğim. Ama yemin ederim şakaya gelmez. Vallahi gelmez. Benim R yirmi beşte top speed'de gidiyor. <laughs> Yok abi, benim artık gerçekten yüksek C C'ye geçmem lazım. Bir şeyler içelim. Vaktin var mı? Vaktin diyorum, var mı? Bir kahve mavi bir şeyler içelim. He. Ah, bizim mavi boncuk da orada. Bir şey diyeyim mi sana? İnanılmaz konforluymuş. İnanılmaz. Çok iyi. Bak bir şey diyeyim mi sana? Vallahi beklemiyordum bu kadarını. Selesi falan çok rahat. Ve iki yüz altmış mı iki yüz yetmiş mi öyle bir şey gördüm herhalde. Bakmadım ibreye tam da.
Gidiyor gidiyor.
Yok şey böyle nasıl desem çok oturuyor yola. İnanılmaz oturuyor.
Frene bir basıyorsun öne, motor gömülüyor komple içeri.
Çok iyi. Çok iyi.
O, o frenleri çok güzel.
Allah kaza bela vermesin abim.
Geleceğim de.
Hayır be, yeter.
Geleceksen şey.
Yeter yeter yeter. Benim hala elimden bunu sattıracaksın yoksa bana bunu. Çok teşekkür ederim abim, canımsın. Uf, içelim bir kahve de ondan sonra beraber çıkalım. Ben bununla geleyim, sen onunla gel. Birazcık da sen sık.
Bir şey içelim ya.
Tamam olur. Evet arkadaşlar, bizim bırbıra bindik tekrar. <laughs> Bu ne be abi, küçücük bu. <laughs> Lan iki dakikada alıştım ya.
Oo, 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 oo. Oğlum çok küçük geliyor bu şu an bana. <laughs> Yemin ederim çok küçük. Şimdi arkadaşlar bin yüz X X'i yorumlayalım. Hayabusa ile kıyaslarım zaten bu motoru. Başka motosikletle kıyaslayamam şu anda bindiğim için ikisine de. Arkadaşlar Hayabusa'dan farkı çok böyle yumuşak bir gaz tepkisi var. Nasıl diyeyim şimdi size, Hayabusa daha böyle hırçın kalıyor yanında. Bu biraz daha böyle yumuşak, daha kontrollü geldi bana. İnanılmaz konforlu, ikisi de çok konforlu. <laughs> Bu arada arkadaşlar ikisinin fiyatı aynı. Bunu da söyleyeyim size yani. Ya tamam, bu yeni model temiz, güzel de işte doksan dokuz model mi artık iki bin model mi bilmiyorum ama görüyorsunuz vaziyeti. Çok iyi be. <laughs> Vallahi çok iyi. I'm begging, begging you. <laughs> Birazcık kulağınız kanasın. Oo, sen mola bile vermişim ben gelene kadar.
Sigara bile yaktım ama.
<laughs>
Gel bir sigara içelim de alalım onu.
Tamam, ben de kaçarım oradan. Evet arkadaşlar, kaldık biz bize. Maviş'le baş başayız artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Sizlerle birlikte güzelce eğlendik, gezdik, tozduk. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da bilin. Yani bunları yapıyorsam emin olun sizler için yapıyorum. <clears throat> Başkası için değil. Ki daha öncesinden de yani bu tarz motosikletlerle de videolarım da var. Video kaydı dışında olanlar da var tabii ki. Ama tabii şu anda sizler için bu motosikleti binmeyi kabul ettim. Normalde emanet mal almayı sevmiyorum. Beni az çok tanımışsınızdır, eskiden takip edenler bilir. Ama öyle işte çok tanıdığımız insanlardan falan denk geldiği zaman böyle abilerimiz falan. Koray abimizi de yıllardan beri tanırım. Zamanın efsanesine de binmedik demeyiz arkadaşlar. Güzel tecrübe oldu bizim için de. Kullanmadık da demeyiz. Görmedik demeyiz. En azından ileride çocuğumuz olursa anlatacak bir anımız olsun. Değil mi şimdi? Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Koyayım.